Sağlıklı arılar ve daha fazla bal için vethek'ten muhteşem bir ürün. Apibiovit. Apibiovit, arıların beslenmesinde doğal protein eksikliğini gidermek amacıyla özel olarak geliştirilmiş çok etkili bir vitamin ve aminoasit kaynağıdır. Arıların doğal olarak ihtiyaç duyduğu ve gerekli olan tüm vitamin ve mineralleri içerir. Arılardaki hastalık, havadaki ani ısı değişiklikleri, kovan taşınması, aşılama ve bulaşıcı hastalıkların olduğu durumlarda yem tüketimi ve polen toplama kapasitesi azalır. Buna bağlı olarak arılarda vitamin ihtiyacı artar. Arılar yeteri kadar vitamin alamadıkları için arı ölümleriyle karşılaşılır. Apibiovit, güçlü vitamin ve amino asit içeriği ile arı ölümlerinin önüne geçer. Arı kolonilerinde üretkenliği artırır. Arıların kendi beslenmeleri için bitkilerden topladıkları polenlerin besleyici değerleri düşük olabilir. Toplanan zehirli polenler de arılara zarar verir. Bu durum arılarda büyüme ve gelişmeyi olumsuz etkiler. Apibiovit, zengin vitamin içeriği ile arılarınızın büyüme ve gelişmesinde kullanacağınız vazgeçilmez bir üründür. Apibiovit, nosema ve yavru çürüklüğü gibi hastalıklara karşı arılarınızın dirençlerini artırır. Arılarınızın daha fazla bal ve daha fazla yavru üretmeleri için yeterli miktarda vitamin almaları şarttır. Apibiovit, bal ve yavru üretimini artırır.